Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlk yanlığımızı besmele ile açıyoruz. Vay be. Güvermiş. Şuralar çok doğal güveri olduğu için yemesi lezzetli oluyor. Arkadaşlar artık Allah'ın izniyle keçi derisine, kıl, kıllı keçi derisine keşlerimizi basıyoruz. Kış hazırlığımızı yapıyoruz. Cümleten selamun aleyküm. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ahmet abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yardıma geldi. Beraber keş basacağız.
Bir sene sonra geldik.
Aynen, yine keş basımına yetiştin.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar yanlıklarımız bayağıdır bekledi. Şimdi bunları çıkaracağız, ezeceğiz. Ondan sonra bu yağlı derilere, tuzlu derileri yıkayıp içine dolduracağız. Kışın da karda yiyeceğiz. yüzde yüz doğal, katıksız koruma bu.
Bereketli olsun. Maşallah. O. Şöyle göster bak.
Vallahi bak, şuraların yemesi ayrı bir tatlı oluyor. Şimdi bunları böyle sıyıracağız. Bunları şimdi yiyeceğiz. Sonra keçi derisinde tekrar küfleniyor bu. Baksana kar gibi maşallah. Bir yandan çıkaracağız, bir yandan ezeceğiz. Bir yandan da sıyıracağız.
Bayağı sertleşmiş ha.
Sertleşmiş, suyunu çekmiş.
Kaç ayda duruyor Hasan bu?
Bayağı bu. Tahmini bir buçuk iki ay falan olmuştur herhalde biz bunu basalı.
Yaylaya gelen mi?
Ya şimdi bu suyu hep gitmiş, bu suyunu almış. Baksana zaten biz bunlara full basmıştık. İçinde boşalma olmuş.
Hmm, evet.
Sularını çekmiş yani. Görevini layıkıyla yapmış bu.
He.
Çayımız da kaynasın da.
Ya şey. Nasıl? Ben o ana. Buna mı atacağız değil mi? Orada demleyin. Orada demleyin ya. Burada su olur, şey olur.
Vallahi keş süper ya.
Bembeyaz maşallah.
Şura var ya.
Hı? İşte onu bilenler var ya, sırf o, o taraf onu
Şurası arkadaşlar gerçekten tam şifa değil mi?
doğal şey.
Ne diyorlar da?
Yani. Niye?
Buna bir şey diyorlar da.
Gökkeş derler tam.
Gökkeş de yok, bir ilaç diyorlardı.
He, her derde var şifa.
Ne diyorlardı ya?
Aklıma gelmedi şu an ya.
Benim de gelmedi.
Nasıl tadı?
Evet.
Ya şuna baksana maşallah ya, bembeyaz ya.
Ben de biraz ezeyim. Gelme lan. Yani işte akıl akıldan üstündür derler ya. Şunu yani bunun içinde bozulmuyor ya. O kadar sıcak günler geçiriyor değil mi?
Tabii. Ama sen bu taş ev serin, yaylada serin ya. Nem de yok. Kaymış şöyle.
Ayaklarımız ağrıdı. Tuluğun biri bitti arkadaşlar. Orada keşlere de bakın. Vallahi. Şimdi o sertleşmiş. Bak ıslatmış da yapmıştık. Yarın onu seneye Allah izin verirse yine yıkayacağız. Islatıp tekrar basacağız. Şunlara baksanıza. İyi güvermişler. Bunlar böyle eziyoruz. Bakın buralar yığıldı. Şeye basacağız bunlar deriye. Değil mi adam?
Evet. Kışa daha güzel bir lezzet alması için öbürüne basacağız.
Aynen.
Yani kaçıncı aktarma oluyor bu? İki.
Üçüncü.
Üçüncü mü oluyor?
Önce kesede süzülüyor.
Sonra buna.
Aynen.
Sonra deriye. Sonra çup mideye. Son aşama.
Şimdi o deriler şunlar biraz daha yağlı oluyor. Bir de kıllı olduğu için kıllı olan deri iyi besler diyorlar keşi.
Hem besler hem de lezzet verirdir ya.
Aynen. Besleme diyor ona diyorlar işte ya.
He.
O küflü yerlerde kendimiz yiyeceğiz.
Bunun tadını bilenler bilir.
Onun tadı baş çok süper ya.
Aslında bir de öyle çekeceksin ha. Bunu tadını bilenler bilir diye.
Eskilere iyi bilir onun kıymetini.
Sen ne diyorsun ya?
Devam.
Arkadaşlar yandan birini ezdik. Un gibi kaldı. Şimdi ikincisindeyiz. Daha kaç? İki daha mı var? Bu biraz küçük. Küflenmiş bu daha da bir.
Küflenmiş mi?
Aynen.
Oo, çıkmıyor mu?
Çıkacak şimdi. Yanlığı deldirmememiz lazım. Deldirirsek seneye kullanamayız. Dikiş atmak lazım olur. O yüzden itinayla.
Yavaş yavaş al.
İtinayla. İşte bak bu da.
Hop.
Bu şey renk Avkonun rengi, sıkıntı yok.
Oo. Deri.
Zaten yeşillik de küf. Yani doğal küf olduğu için o da kokmuyor. Öyle şeydeki küflenmeler gibi değil. Ekmek küflenmesi gibi falan değil.
Bayağı zor çıkar. İyi sıkışmış herhalde.
Aynen. Hı. Çok sert değil ama ya. Güzel. Bu da iyi. Baksana.
Hop.
Hop.
Bir tarafı bembeyaz, bir tarafı
Ya bu özellikle böyle küflü olsun diyenler de oluyor ha.
onun hastaları var ya.
Anam. Hoppa. Şuna baksana ya. Kar mısın mübarek?
Doğal antibiyotik.
Antibiyotik ha.
<laughs>
Bulduk ne olduğunu.
Doğal antibiyotik he. Bu senenin emekleri değil mi bunlar?
Aynen yaylaya çıkalım. Hı. Ha, şimdi bunun tadını herkes bilmez. Yağlı peynir gibi sanırlar da.
Burada da sıyırdıklarımız var değil mi?
Onlar, bunlar da çok güzel zaten. Bunlar var ya kahvaltıda on numara.
Yani. Bunu bilmeyen der ki Hasan bunları yeme zehirlenin der değil mi?
Aynen. Hı.
Öbüründen zor çıkıyor ama sanki.
Ufak ya ağzı.
Ey maşallah be.
Varsa.
En önemli noktası bu. Bu işin hava almaması lazım.
Hadi. Bağladık.
Ay ay.
Vallahi daha durandır.
Hadi abi ama hava almaması şart.
Pres, pres görevi mi yapıyorsun şimdi? İyice sıkıştırıyor.
Olmadı. Şey, döndür.
Heh.
Sık ha. Hava almış kelek değil mi?
Aynen.
O zaman emekler boşa gider.
Daha bizim de istersen. Elimi biçecek şey. <laughs> Say.
Çatırdıyor ona.
Deriyi de koparma şimdi.
Vallahi deriyi en fazla keseriz. O kadar. <laughs> Sağlamdır onlar ya. Bu deri biraz küçük herhalde.
Bir daha bağla. İyi. Bundan da küçük.
Vallahi akşam oldu biz daha anca.
Evet.
Saat dokuzdan beri eziyoruz ya.
Bir daha böyle şeylerden geçirelim gayrı. İyi sıkıştı ama.
Ses geliyor baksana çıtır çıtır.
Çivilerden dolayı. Elime yapıştı.
Allah. Kıl mı geldi? Heh, sıkışmış geldi.
Sıkışır sıkışır. Sıkışır da. Elimi de. Gayrı.
Şimdi o de, de, derinin kafa tarafı değil mi?
Oğlum etmişsin. Boynu taraf.
Boyun işte.
Bir şey anlamadım bu işte.
Bitiriver gayrı. Bu uzun olmuş ya şeyi. Çapıda şey, ipi.
Keseriz o zaman ha.
Öyle istersen kesiver.
Dursun ben altında ya.
Dur bir Hasan şöyle bir daha edelim istersen. İyice edelim değil mi? Ayet.
Tabii sağlam olsun.
Sağ.
Aceleye gerek yok.
Uğraşacağım. Sağlam diyeceğim.
Çünkü üç ayın emeği koyacaksın onun içine.
Hava aldı mı?
Değişir. Ana, dur. Oy.
Oy. Ha, ses gelsin.
Tamam.
Hasan'ı sıkarken damarlar falan çıkıyor.
Vallahi. <laughs> Damarlar damarlar kalmadı bugün. Tamam.
Tamam.
Doldurmaya başlarız.
Elinize sağlık.
Ya Allah ya Bismillah. Doldurmaya başlıyor arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bereketli olsun. Yiyenlere şifa olsun inşallah.
Amin.
Amin.
Doğal antibiyotik.
Ben de iyi akıtıyor.
Hmm. Eğiliyor ya.
He, içine.
Hem çok alıyor.
Hı hı.
Hasan şimdi dövmeye geçtin. Bir senelik hıncını mı alıyorsun?
Döveceğiz, ezeceğiz. Yok ya, bunu güç sarf ediyoruz şu an.
Sabahtan beri güç gitti zaten. Hay maşallah. Sese bak. İyice sıklaştı. İyice tatlansın. İyice sıkı olsun.
Sıkılık ne kadar sıkı.
O kadar tatlılık.
Şuranın.
Dikkat et, lambaya da vurma. Yukarıda lamba var. Ay maşallah. Halı çırpar gibi ses çıkıyor. Oy oy oy.
Bir de şu yanını dövelim.
Onu da dök, dök ondan sonra doldurmaya devam.
Bir daha dolduralım.
Hey maşallah be.
Vay yarabbim şükür. Dolduralım adam.
Doldurmaya devam.
Kapatıver istersen. Haydi bakayım. Hadi abi.
Bir o yanı bir o yanı.
Bu işin püf noktası. Anam. Kız acıktın mı?
Dışarıda, dışarıda da yavrular bekliyor. Anneleri.
Biraz da şuradan vurayım yandan.
Vur bakayım vur. Arkadaşlar keş böyle ezdik ya. Un yaptık. Oh.
Hasan.
Oh. Resmen savaş yapıyoruz abi.
Akşam oldu, ışığa geçmişsin.
Vallahi neden sabahtan beri
Sabah do sabah dokuz, akşam dokuz. Ama bayağı şey çıkartmışsın yani. Keçi. Vay maşallah. O yavru ne şey olmasın, devrilmesin yavrum.
boynuna geldik gayrı abi. Ama bizim de boynumuza geldi.
Bugün yattığın yeri beğenirsin artık Hasan.
Vallahi biz hep beğeniyoruz. <laughs> Ne?
Kalan bu kadar kaldı ya.
Onlar da öbür deriye basacağız, sonra tamamlayacağız.
O, art, o artık devamını şey olacak yani. Yarım olacak.
Biraz daha yapabilirsek yaylada.
Göçene kadar.
Bu deri çok büyüyormuş ya.
Ee, maşallah baksana.
Yani bir kırk kırk beşi var gibi herhalde.
Buldu herhalde değil mi? Var gibi sanki bence de.
İyice sıkıştıralım.
Vay maşallah be. Aman keşleri dökme.
Aman. Aman. Milli sermaye.
Ee.
Onlar. Oh. Vay. Biraz daha doldurduk mu tamamdır bu iş. Ah, vallahi. Yemin ediyorum. Kaya kaya. He?
Ya. Burada tam şeyden biraz bilim şey olmuyor ama
Kaya kaya.
iyi sıkışmış yani maşallah.
Bütün gücümüzü buna verdik bugün. Evet arkadaşlar. İlkleri tamam. Bayağı bir yavru oldu. Yordu.
Akşam karanlık
Yordu da bizi. Ta sabahtan beri var ya. Övele yanlıktan çıkar. Bayağı emek isteyen işler. Allah izin verirse şu deriyi de doldurabilirsek yaylaya gitmeden. Yeter, köye gitmeden.
köye gitmeden.
Arkadaşlar bu arada sipariş almıyoruz şu an. Bunu Allah izin verirse kışın kar yağmaya başladı mı açacağız. O zaman bakalım, merak ediyoruz. Güzel olur inşallah. Her sene güzel oluyor. Ahmet abi senin de eline koluna sağlık.
İnşallah
Vallahi sabahtan beri emek veriyoruz ya.
olsun inşallah.
Şöyle de sırtımı inşallah dayayalım değil mi?
Emeğin karşılığını alırsınız ya. Tabi tabi.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.